Uvu uvu.
Uvu, uvu, uvu. Minecraft'a girdik. Uvu.
Şaka mı? Şaka mı? Benim yatış şaka
Ya sen
Şaka mı?
mı?
şaka mısın?
Of, bu şaka mı?
Hepinize merhaba. Bugün Minecraft'ta Java sürümünü bırakıp Bedrock sürümüne geçiyoruz. Her zaman olduğu gibi oyunu en baştan bitireceğiz. Tabii bunu yaparken yanımda bazı kişiler olacak. Ay, geberdi hepsi ya.
Lan öyle mi?
Aa, yerde sürün. Aa.
Aa, çok...
Bu ağacın rezilliği ne?
Hangi ağaç? Ben bakamıyorum.
Ağaçla niye dalga geçiyorsun lan?
Ben buradan çıkmam.
Abi ben bu ağacı yıka ben bu ağacı yıkarım.
Parka. Ben bu ağacı yıkarım. Ne haber?
Efendim?
Ne yapıyorsunuz?
Ağaç kazıyorum. Hani oyuna yeni başladık ya.
Yapma.
Ama kimse sormuyor.
Ha,
Kimse sormuyor ki benim üstümde niye yirmi altı seviye var.
Değil mi işte?
Çaktırma. Arkada tren yolu gözüküyormuş oğlum.
Ayıp oldu.
ben de onu diyorum işte. Bu izleyiciler demeyecek mi? Bu ne?
Bu izleyiciler demeyecek mi? Doğan abinin niye yirmi altı seviyesi?
Eve gidiyoruz. Gelin.
Ev, evimiz mi var bizim?
Bak huya huya.
Ne oluyor lan?
Ben parkur ke.
Abi bakın. Burayı ben inşa ettim.
Acun abi beni yüzde yüz almalı.
Siz, siz oyunda yokken burayı ben inşa ettim. Ananı...
Nereye? Nereye?
Oğlum biri bana mı vuruyor lan?
Yo, sen zıpladığın için öyle oluyor.
Ha, anladım abi.
Üç canım kaldı. Ne inşa ettiğini sorabilir miyim?
Buraları ben inşa ettim. Şuradaki evi de Queen inşa etti.
Tek başına mı yaptın?
Bak sağda bir ev var. Yazlık evi çok iyi.
Wow.
Bunu kim yaptı ben de merak ediyorum ve ne için yaptı?
Ben oraya köylü koydum, tamam mı?
Ee,
Oyuna, oyundan çıktım, akşam gece koydum. Akşam şey sabah geldim. Burada koyun var.
neyse bu burada.
Oyuna girer girmez yapı yapmaktan vazgeçemediğim için oyunu bitirmemiz biraz uzun sürmüş olabilir. Neyse, arkada görünen sakura ağaçlarını nereden topladığımızın hikayesi de ayrı bir konu. Tabii bu ağaçları topladıktan sonra Powder kendisine kocaman bir orman kurdu. Oğlum adam orman yapmış lan. Tabii sakura ağaçlarının biyomlarını aramadan önce ufak bir arkeoloji çalışmasına çıktık. Arkeoloji bir yeri bulacağız da
Ya ben
Çöle gitmem.
her yerde olabiliyor.
sana
Ne olur.
Olur.
Uygun.
Bana birazcık odun verecek var mı?
Al reis.
sinirim bozuldu kanka.
Kalkan yaptım. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Hayır, vagonla git.
Şuraya doğru gidelim. Köprü. Yok, vagonla değil. Vagon çekmedik oğlum biz daha.
Olsun, bir yere kadar gidelim işte bununla.
Ama şey, ilk önce şuraya gidelim, gel. Beni takip edin.
Atları, atla mı gitsek?
Gel benim
Ne ya?
Bir yere
arkama atla.
Hayır ne?
Üf be.
atladım.
<laughs>
Nereye gidiyoruz şu an?
E, keşif kazı yapmaya arkeoloji. Şu dağı aşalım reisler.
Hı, hı,
Biz çok yanlış yere gittik ya. Hey Yura.
Tamam, teşekkür ederim.
Neredesin?
Yürü arkanda.
Tövbe estağfurullah. Şu dağı aştığımız zaman oraya gelmiş olacağız.
Dur bir dakika.
Dağın içinden geçerim.
Abi şimdi geç. Yaptığımız tren yoluna geldim.
Bak vagonla gelsek buraya geliyorduk zaten.
Arkadaşlar neredesiniz ya? Burada.
Sen, biz o konuma geliyoruz.
Biz, biz gidiyoruz.
Sen o konuma geldin mi?
Lan köydeyiz bildiğin ya. Eksi yüz otuz altı değil mi?
Hayır, artı yüz otuz altı diyorum.
Ya sen vagona bin gelsene.
Artı artı Eda.
Vagona bin gelsene sen, ben bekliyorum seni.
Oo.
Tamam, vagona binin gelin be.
Hadi vagona bin gel.
Bu lama ne yapıyor lan burada? Ay yok, kuzuymuş o, pardon.
Kuzu var ya. Kuzu, bak koyuna bak.
Vay be.
Yok artık.
<laughs>
<gasps> Yanıma düştü direkt. Korktum. Yine. Bak. Ha, geri geliyor.
<laughs>
Aa burada buldum ben. Gelin.
Buldun mu?
Yanlışlıkla sana vururum. Çok yaklaşma bana.
Gelin gelin. Gel gel şurada.
Oha.
Wow.
Şimdi bak şu kadın bak.
Küreğimiz var.
Şu yapılıyor gördün.
Bu senin küreğin yok değil mi?
Aa bak şey çıkıyor. Ne çıkıyor?
Bu çıktı.
Ha, bunu mu yapacağız hep?
Hı hı.
Ne alakalı?
Garip gözükecek işte.
Hiç garip gözükmüyorlar bana.
Bu garip toprak. Ne oluyor lan? Kodumun creeper'ı ya.
<laughs>
Bir tanecik buldum. Çok saçma.
Ne buldun? Ha.
Bence de.
Abi çöp.
Şey bak şunu buldum. Neredesin?
Çapa mı çıktı? Bu ne lan?
Hayır bak.
Ha, bir, bir tane çapa çıktı.
Çöp. Abi
Wow.
Cam çıktı.
Benim olsun.
bir arkeoloji yapalım dedik, olmadı be usta.
En sevdiğim.
Neyse.
Arkeoloji yaptıktan sonra sakura ağaçlarını ararken karşımıza yağmacıların bulunduğu mekan çıktı. O sırada Eda ile kayık çekiyorduk.
Joyura neredesin? Konu.
Coyura geliyor.
Yürü.
Saldıralım hadi.
Aa çok kötüyüm şu an.
Hadi gelin.
Benim balığım kimde? Hadi saldırıyorum.
Orada eleyler orada takip edin beni.
Bir daha golem.
Golemleri kurtarın. Özür bıraktım ben golemi.
Bu mu eley? Yo, bu da golemmiş. Hadi. Hadi. Adamsın. Biraz daha git. Bak orada düşman var, hadi. Sen... Ha. Şimdi işinden geçme zamanı. Adam adam. Eley yok mu lan burada?
Burada ele yok abi.
Bu beni bayağı üzer. Abi ark...
Aa köy var lan şurada.
Nerede?
Şurada baktım yerde.
Bayağı iyi. Kim çalıyor lan onu?
Ben.
Çal.
Dı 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 dı.
Adamsın abi.
Zafer.
Çok düzlük bir alanmış lan burası.
Tamam.
Aa Eda! Eda! Eda buraya gel. Eda buraya gelmeniz lazım.
Güzelmiş.
Karşıya bak.
İyi ki.
Kazın.
Kazın ulan.
Bu sefer ne olur kaybetmeyin.
Köpek ne yapıyor lan?
Köküne kadar kazın zaten yere bir sürü düşer ya.
Bu ağacı ektiğimiz zaman o yapraklar yere düşüyor ya.
Hı.
Onlar da oluşuyor mu ağacın altında?
Evet.
Hayır.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Yok.
Çıkmıyor. O çiçekler ayrı.
Nasıl?
Ben o çiçekleri o yüzden koparıyorum. Bu çiçekleri koparıp altına desen yapmak istiyorsanız diye.
Topla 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 topla.
Altı çiçek falan çıktı herhalde. Bizim evde de var çünkü.
Görmemiş gibi topla.
Gördük mü ki?
Görmedik abi.
Gördüm.
Ben gerçekte de böyle bir şey görmedim.
<laughs>
Karşısı kar mı? Oğlum o bahçeye baksanıza lan.
Bu kazdığınız yerlere geri dönüp tüm şeyler oraya düşüyor çünkü.
Abi burası mükemmel bir yer. Full full.
Arkanızdan ben dolaşıyorum. Ben alıyorum fidanları.
Bende yirmi tane fidan var.
Bir daha çek. Dur.
Tamam ben şeyden S S alıyorum. Alacağım zaten videodan.
Bu ne yapıyor? Buraya işaret ediyormuş. Şuraya işaret edeyim. Yok bu ne yaptın lan?
Pembe ağaçları da topladığımıza göre dekoratif olarak yaptığımız Nether portalına yolculuk yapma vakti. Oyunu bitirmemiz için gerekli olan Blaze çubuklarını Nether Kalesi'nde bulmak için yola düştük. Bu arada Blaze'leri okla öldürme fikri gerçekten işe yarıyormuş. Gerekli sayıda Blaze'i öldürdükten sonra sıra geldi End'e doğru çektiğimiz tren rayına binmeye. Uzun bir yolculuktan sonra End portalına geldik. End portalını da açtığımıza göre sıra geldi ejderhayı kesmeye.
Şimdi e, yatağı döşe abi yatağı.
Hemen döşüyorum.
Gel şuradan bir fotoğraf çekinek.
Save'imi aldım ben. Yayımı falan da bırakıyorum sandığa, gerek yok şimdilik.
Allah ya, girdim yanlışlıkla ya.
<laughs> Yapacağın işe tüküreyim Powder. Dalıyorum abi, Allah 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 Allah.
Ben bekliyorum. Ben bir şey mi yaptım?
Ödülü de açtık.
Bana atmadı. Vurdu. Ya oğlum.
Oha.
Al çıldırırsın. Kovanı yok ettim ama haberin olsun.
Hayır.
Doğan abi çok güzel ölüyorsun.
Eyvallah.
Çıldıracağım, değmedim bile, değmedim.
Aga ben yatak patlatmaktan anlamıyorum ha, haberin olsun. Ağzını. Hay e-
Ben yapayım son dokunuş. Hayır ya. <laughs> Ben yapacaktım abi.
<laughs> Yay, son dokunuş. Enderman giriyor sana şu anda.
Lan dur dur. Abi yardım et. Yardım et. Lan yardım etsene. Atla.
Hop ding.
Minecraft.
Minecraft oynadığınız için teşekkür ederiz.
Oh. Olmazsa olmaz elitramızı da alak. Maşallah maşallah. Ne güzel duruyor lan bu böyle.
Oğlum ben de taş kazmayla gidiyorum lan. Adam kule yapmış be.
Kapan var ya abi.
Ha, anladım anladım, sen yapıyorsun bu işi ha.
Kapan kapan.
Aa, nereye geldim?
Eyvallah.
Ge- geri dönme şeyi nerede?
Ha. Geri dönme şeyini e, eksi yüz civarlarındaydı galiba.
Oğlum beni Enderman kovalıyor lan.
Ay elinin ayarını koy şunu şuraya. Umarım başarım gelir. Başarım gelmezse sıkıntı. Başarım vermedi abi.
Gemi mi lan o karşıdaki? Ha yok, gemi değil o.
Gitmemişimdir de.
Ha dur, gemi var orada, tamam.
beş.
Şimdi biz buradan ölmeden nasıl yapacağız, İnşallah ölmem. Oğlum çok riskli bir şey yapıyorum şu anda.
Mesela. Mesela yani.
Mesela. Aha vallahi elitra.
Ben niye yanıma yemek almadım ya?
Okula çok kolay oldu lan bu. Ananı.
dört yüz blok yürüyünce itemlerime kavuşacağım.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Oyun kasma. Hayırlı. Yalnız bana neyse gemilerden toplarız ya.
Kaç tane şey var orada? Evimsi bir şey.
Ne?
Bu end city büyük mü küçük mü? Kaç tane ev var? Dediğim şey işte, sen anla beni.
Ne oluyor lan? Anneanne.
Geçmiş olsun.
Ya senin yapacağın oyun gibi anın oyun kastı. Nerede? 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 Aha buldum.
Oğlum ben şey giymeyi unuttum ya, dur. Ah Allah'ım. Al bir tane vagon buradan.
Lan Powder eve dönüş yolunda Enderman kovalıyor lan. Oğlum iki tane aynı anda geliyor lan. Hay.
Abi. Abi.
Oğlum eşyaları bulmuş derken yine saldırmaya başladı bunlar ya.
Yine ölecek abi. Vurma vurma vurma.
Powder sus, ben de ölüyorum burada. Sizin yapacağınız işte.
Sen gel buraya, şey portalın önünde çekilek.
Deniz üstü. Ana kim Enderman? Git.
Hı hı.
Git. Git. Han.
Oh oh sonunda. İki tane, kaç tane elitra aldım lan ben? End'ten elitraları da topladığımıza göre şimdi birazcık uçuş testi yapalım. Tabii bu uçuş testi biraz zor olmuş olabilir. Tam beceremedik. İlk önce süzül.
Allah!
Ha?
Tam aşağı doğru atla süzül.
Savaştı.
Ben de şu an çok komik duruyorsun. Atladın aşağı.
Ben onu nasıl fırlatayım?
Deneyeyim mi şimdi bir kere?
Havai fişek fırlat bir tane.
Niye ses geliyor ya?
Havai fişeğim yok.
Dene. Lan!
Benim
Ek,
Abi nasıl
yok.
ekinlerimin ekinlerim ese ese geliyor.
ses geliyor?
Evet, süzülürken bir kere şey fırlat. Uçacaksın zaten.
Ay süzülemedim. Niye olmadı?
Ya bu kadar zor olmaması lazım ya.
Ay, telefondan ciddi zor bu arada. Dene bir kere Allah aşkına. Ay çok güzel uçtu.
Üf. Üf.
Doğan abi çok iyi uçuyorsun Doğan abi.
Eyvallah reis ya. Bu köprünün altından geçeyim bari, havalı olsun.
Çok iyi uçuyorsun Doğan abi.
Ah, uçamadım.
<laughs> Abi nazarım değdi ya bu kadar.
<laughs> Elitra aldıktan sonra bahçeyi biraz düzenlemek istedik. Bence güzel bir buğday bahçesi iyi giderdi. Tabi biraz zamanımızı aldı. En sonki haritada bu şekilde. Bir de Eda'nın bahçesinden birkaç tavşan kaçırdım. Onları da kendi çiftliğime koydum. Yetmedi. Köylünün verdiği eşyalar hoşuma gitti. Dedim ki köylüyü de kaçırayım. Günün sonunda da kendi yaptığım değirmenden bahçemi izliyorum. Bu videoda burada bitsin o zaman.
Şimdi Emir'le yaptığım şeyleri ben dedim ya. Emir'le konuşmaya başlamasaydık şey yapacaktım. Patlatacaktım, yıkacaktım her yeri diye. Ben bunu Emir'e de dedim. Sonra Emir bir oyuna girdi bir ara. Ben bir gireyim bakayım gibi bir şey söylemişti. Bizim aksolotlarımız vardı biliyor musun? Birisi benim, birisi onundu aksolotların. <laughs> Aksolotların benimki olanını öldürmüş. Kendininkini bırakmış burada. Ben şu an bir aksolot <laughs> Az önce fark ettim. Ee, abi şey. Hani ben aksolot öldü falan. <laughs> Küçük bir yaygara kopardım ya. <laughs> Duvara sıkışmış aksolot ölmemiş.